Merhaba, Logo Mind Navigator kurulumu için ilk olarak FTP adresinden setup dosyası indirilir. İndirilen setup yönetici haklarıyla çalıştırılır. Dil seçimi yapılarak ileri butonuna tıklanılır. Logo Mind Navigator'ın kurulacağı dizin belirlenir. Bu aşamada mutlaka GoTiger ürün kurulumunun olduğu dizin seçilmelidir. Bir sonraki adımda fonksiyonel ürünler setupları ile kurulabilecek ürünler listelenir. Logo Mind Navigator seçimi yapılarak devam edilir. Sonraki adımda yapılacak işlemler onaya sunulur ve ileri butonuna tıklandığında uygulama kurulumu gerçekleşir. Bu aşamada ilk kez kurulum yapılıyorsa ERP kurulum dizini altında Logo Mind Navigator dosyaları oluşacaktır. Eğer versiyon güncellemesi söz konusuysa bu durumda ayarlar korunarak versiyon dosyaları güncellenecektir. Dinlediğiniz için teşekkürler.